Tekrardan iyi akşamlar. Şimdi bağlantı saplamamızı yapmak için parçamıza bakalım. Şöyle bir parçaymış. Hemen bunu parçamızı inceleyelim. Parçamızın çapı 2 mm, uzunluğu 12 mm, uç kısımlarında da 0,1 derecelik bir pah kırması varmış, 45 derece. 0,1 mm'lik 45 dereceye göre bir pah kırması varmış. Parçamızı çizmeye başlayalım. Sağ düzlemime sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum. Ve çemberi alıyorum. Akıllı ölçeklendirme ile 2 mm çapında diyorum. Daha sonra sketch'ime onay verip Extrude Boss komutuyla ekstrüzyon ile katı oluşturmayla 12 mm boyuna getiriyorum. Ve her iki uç kısmından da pah kırmalar yapacaktık. 0,1 milimetrelik 45 derecelik aynen. Burası ve şurası. Daha sonra buna da aynı şekilde bir renk ataması yapalım. Bununki de ne olsun? Chrome'dan verebiliriz. Bununki de böyle bir renk ataması yapalım buna da. Ve bu parçamızı kaydedelim. Masa üstünde <clears throat> masa üstümüze kaydedelim. Ve bundan teknik resim çıkartalım bir de. Ön görünüşünü alıyorum, buraya bırakıyorum. Bundan detayları al diyeceğim. Ve şu görüntüyü verelim. Arkasından sol görüntüsünü alacağım. Şurada dursun. Bundan da detayları alalım. Buna çap vermedi gördüğünüz gibi. Biz çapını atayalım. Çapı 2 milimetreydi. Şu pah kırmadan dolayı burası 2 milimetre gelmeyecek. O yüzden şuradan alıyorum. 2 milimetre çapında.
Başka herhangi bir şey vermiyorum. Üst görünüşüyle aslında ön görünüş arasında hiçbir farklılık olmayacak. Ama gene de biz buraya yapalım. Buraya tekrar detaylandırmaları al diyelim. Ve boyutunu otomatikmen alsın. Gördüğünüz gibi kendisi otomatikmen 12 mm boyunda dedi. Şunu şöyle küçültelim. Şöyle yapıp şurayı birazcık çıkartıp şunu da şöyle yaklaştıralım ki bağlantılı olduğu anlaşılsın. Ve buradan izometrik bir tane görüntüsünü alıp buraya koyalım. Bunu da PDF olarak kaydedelim. Farklı kaydet diyorum. Masaüstü diyorum. Teknik resim çizimleri deyip buradan uzantımı PDF diyorum. Dosyamı açıyorum. Üçüncü parça bağlama saplaması diyelim ve kaydedelim. Çizimi bu kadardı. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.